Evet, merhabalar, sevgiler, selamlar herkese. Bugün stresle alakalı kaygı düzeyimizi azaltacak ve kolaylıkla uykuya geçişimizi sağlayacak bir teknik paylaşacağım sizlerle. Refleksoloji ile alakalı bir video hazırlamak istedim. Ama öncesinde şunu belirtmek isterim ki refleksoloji çok derin bir ilimdir. Sadece internet üzerinden resimlere bakılarak uygulanabilecek bir teknik değildir. Sağ ve sol ayak prensipleri vardır. Yalnız ben burada hangi ayaktan çalışmanız gerektiğini zaten söyleyeceğim. Bu kişinin durumuna, hastalığına göre değişkenlik gösteren bir şey. Bir de refleksolojiyi kesinlikle hamilelere uygulamamanız gerekiyor. Yine böbrek yetmezliği, yani iç organ yetmezliklerinde bunu uygulamamamız gerekir. Bunun dışında çocuklarınıza bile kolaylıkla uygulayabilirsiniz ve yetişkinlerin de kolaylıkla uygulayabilecekleri bir teknik göstereceğim. Bu günlerde malum evdeyiz. Doğal olarak kaygı düzeyimiz oldukça yüksek, anksiyetemiz oldukça yüksek ve stres hormonlarımız çok aktif. Yani başta adrenalin ve kortizol salınımımız artmış durumda. Kortizol salınımı vücutta arttığında kaygı düzeyimiz hem arttığı gibi erkeklerde testosteron, kadınlarda östrojen hormonları çalışmaz. Sindirim sistemi çalışmaz. Ve bunun gibi birçok etkisi var. Geceleri uykumuz bölünür, rahat uyuyamayız ve sabahları da dinç bir şekilde kalkamayız. Ve görevini tamamlayan diğer hormonlar gibi kortizolun da görevini tamamladıktan sonra vücuttan atılması gerekir diğer hormonlar gibi. Atılamadığında daha farklı bir takım hastalıklar ve durumlar ortaya çıkar. Bu nedenle bugün hem bu stres hormonlarını düşürecek bir teknik hem de yine parasempatik sistemi çalıştırarak sindirim sistemini de çalışmasını sağlayarak bağırsaklardan atılmasını sağlayacağız bugünkü yapacağımız teknikle beraber. Bunu yaklaşık 5-10 dakika her gün uygulayabilirsiniz. Özellikle akşam yatmadan önce uygularsanız çok daha etkili olacaktır. Hemen ilk seanstan da etkisini görürsünüz. Bir de burada şunu belirtmek istiyorum. Çin tıbbına göre, Doğu tıbbına göre uyguladığımızda enerji hatları üzerinden uygularız refleksolojiyi ve bir doğal yağ kullanabiliriz. Ancak Batı teorisine göre refleksoloji uygulayacaksak, laktik asit teorisine göre burada vazelin kullanmamız gerekiyor. Bir yağla işlem yapamayız çünkü oradaki kristalize dokuları bulmamız gerekir. Şimdi ben vazelin yok, herhangi bir krem kullanıyorum. Ve öncelikle ayağa normal bir kremimizi yedirebiliriz. Ayakta normal gevşetici bazı hareketler yapabiliriz.
Özellikle şunu belirtmem gerekiyor. Bu yetişkinler için de bu geçerli, çocuklar için de. Baş parmak ve ikinci parmağın arasında yer alan bu nokta, buraya dokunduğunuz zaman eğer herhangi bir acı hissediyorsanız burada öfkeniz ciddi miktarda artmış durumdadır ve karaciğeriniz bir alarm veriyordur. Burası karaciğerin alarm noktası diyebiliriz. Bu nedenle burayı bu şekilde yavaş yavaş presyonlarla, bu tarz manipülasyonlarla açabiliriz. Burası önemli. Yavaş yavaş burayı, buradaki biriken stres hormonunu da dağıtmış oluyoruz. Şimdi stres hormonları aşırı miktarda arttığı zaman sempatik sistem devrede oluyor. Ve biz şimdi oksitosin hormonunu arttırmamız gerekiyor ki bu stres hormonlarını baskılayabilelim. Bu nedenle sol ayaktan tekrarlıyorum. Sol ayaktan çalışacağız bu söylediğim bölgeleri. Hipotalamus başta önemli ve hipotalamusu, yani baş parmağın içe bakan kısmını, burayı çalışacağız. Yaklaşık dediğim gibi bu şekilde çalışabiliriz. Bas çekler de yapabiliriz ama bu daha etkili olacaktır. Sonra oksipital bölgede yer alan hipofiz bezi için yine baş parmağın bu kısmını bu şekilde yapabilirim. Bas çekler yapabilirim. Evet. Ve sonrasında böbrek üstü bezler için bu noktayı şöyle anlatabilirim. Ayağı ortadan ikiye böldüğümüz zaman biraz üstte kalıyor. Yukarıdan gelirken de şu iki parmak, 2 ve 3. parmağın arasından gelebilirsiniz. Ve tam bu nokta. Ayağın orta noktası. Ve buraya yine bas çekler uygulayabilirsiniz. Ya da bu şekilde hafif manipülasyonlarla. Refleksolojide sıkıntılı bölgeye, kristalize olan dokuların olduğu yere geldiğiniz zaman bir acı hissedilecektir. Bu normaldir. Ama yani çok hafif yapmıyorum. O dokuyu hissediyorum. Ama kişiyi yerinden kaldıracak kadar, rahatsız edecek kadar bir bası uygulamıyorum. Üçüncü bölgemiz buraydı. Hipotalamus dedik, hipofiz dedik ve böbrek üstü bezleri çalıştık. Bir de mutlaka sol ayaktan, bu söylediklerim hep sol ayaktan çalışılacak. Bu stres hormonlarını azaltmak için ve sindirim sistemini güçlendirmek için ve de oksitosin hormonunu arttırıp rahatlatıcı ve gevşetici bir etki için bütün bunları çalışıyoruz. Bir de bağırsakları çalışmamız gerekecek. Yani onu da şöyle gösterebilirim. Şu şekilde gelecek. Burada anüs var. Hani tam ortası noktası değil, dışa yakın yeri burası. Evet, bu şekilde çalışabiliriz. Bas çekler yapabilirim. Burada anüs var. Bunu mutlaka sol taraftan yapıyorum.
Evet, bu şekilde çalıştığımda diğer ayakta da daha genel çalışıyorum. Daha genel ve yine ayaktaki üst noktadaki karaciğer alarm noktasını burayı çalışıyorum. Ama burada özellikle hipotalamus, hipofiz, böbrek üstü bezleri ve bağırsakları bu durumda buradan çalışmıyorum. Zaten bağırsakları hiçbir zaman buradan çalışmıyoruz. Burada daha genel tutuyorum çalışmalarımı. Daha genel ama basıları burada yapıyorum. Bunu yaklaşık 20 dakikaya kadar yapabilirsiniz. 10 dakika, 5 dakika bile yeterli olacaktır. Ama günlük 10 dakika en ideal süre olacaktır. Hemen ilk seansta bile etkisini göreceksiniz. Sonuçları yorumlara yazarsanız çok daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. İyi akşamlar.